Bugün Kadir Gecesi. Herkesin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlara vesile kılsın inşallah. Kadir Gecesi malumunuz olduğu üzere Kur'an'ın inmeye başladığı gece ve tamamlandığı gece olarak karşımızda durmaktadır. Kur'an gecesinde, Kur'an ayında, Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde Kadir Gecesi ile alakalı birçok şey söylenebilir. Tabii biz Kur'an'ı nasıl anlamalıyız? Kur'an'ı nasıl idrak etmeliyiz? Okurken ve anlarken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu anlamalıyız. Kur'an'ı tanıyabilmeliyiz. Kur'an'ı sadece lafız olarak değil, manevi olarak da ruhunu kendimizde yer edinebilmeliyiz. Kur'an'a hayatımızda yer vermeliyiz. Kur'an'ı hayatımızın merkezine almalıyız. Kur'an'ı hayatımızın merkezine alırken Gazali'ye göre okur ve anlarken sekiz on maddelik bir ilkeler manzumesi ortaya çıkarmış. Bunlar üzerinden Kur'an'a yaklaşmalıyız ve Kur'an'ı bu şekilde idrak etmek için çaba sarf etmeliyiz. İlk olarak kelamın kaynağını tanıma ve kadrini bilme maddesi söz konusu, ilkesi söz konusu. Kur'an'ı anlamak için kelamın kaynağını, yani Cenab-ı Allah'ı tanımalıyız. Cenab-ı Allah'ı bilmeliyiz. Cenab-ı Allah'ın bizi niye yarattığını, bizden ne istediğini anlamalıyız ve bize verdiği değeri, kadri, kıymeti fark edebilmeliyiz. Kur'an'ı anlamanın ilk kuralı bu olsa gerektir Gazali'ye göre de. İkincisi tazim. Cenab-ı Allah'ın ayetlerinin bize ulaştığını ve bunların boşuna olmadığını ve Cenab-ı Allah'ın aslında arş-ı alasından bize hitap olarak geldiğini, bize emir olarak geldiğinin idrakı içerisinde olmalıyız. Yani bu sıradan bir kitap değil. Sıradan bir kitapla muhatap değilsiniz. Cenab-ı Allah mesaj göndermiş, insanla iletişim kurmak istiyor. İletişim kurmak, kendini tanıtmak, bu yolla tanıtmıştır. Bizim bu idrakı elde etmemiz lazım. Yani bu elinizdeki kitap Allah'ın size olan hitabıdır. Bunu anlamalıyız. Üçüncüsü kalp huzuru söz konusu olmalıdır. Kur'an'ı dinlerken, Kur'an'ı anlamaya çalışırken maddi ve manevi olarak bütün bağlardan, bütün illetlerden, bütün hastalıklardan kalbimizi temizleyebilmeli ve sadece Kur'an'a odaklanmalıyız. Ve Kur'an'ı hakikaten hayatımızda uygulamak için bir niyetle, huzurla ona bakabilmeliyiz. Yani kalbimizde fitnelik, hasetlik, kötülük ile Kur'an'ı okuduğumuzda Kur'an'ın bereketi bize yansımıyor. O zaman bütün ibadetlerde olduğu gibi Kur'an'ı hem mealen hem kavlen, yani Arapçasından okurken, Türkçesinden de okurken kalbi biraz temizlemek gerekiyor.
Hani abdest alıyoruz, bütün uzuvlarımızı suyla temizliyoruz. Aynı şekilde kalbimize de bir abdest aldırmamız gerekiyor. Kalbimize aldıracağımız abdest kötülüklerden, kötü fiillerden, kötü planlardan uzaklaştırma olmalıdır. Dördüncüsü tedebbür ile okunmalıdır Kur'an. Tedebbür ne demek? Derin düşünmeyi ifade ediyor. Tedebbürü sağlamak için de Kur'an tertil ile okunmalıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı tertil ile okuyor. Tertil bilmeyenler için tecvidin ötesinde yavaşça, düşünerek, yani çok hızlı şekilde Kur'an'ı okuduğunuzda ne mealen ne Arabi olarak anlamanız mümkün değil bunu. Örneğin ayet-i kerimede cehenneme sesleniyor Cenab-ı Allah. Bunu yavaşça okursanız anlarsınız. Estaizu billah, bismillah. Helim tele'ti, Cenab-ı Allah soruyor. Helim tele'ti, doydun mu, doldun mu diyor cehenneme. Cehennemde karşılık veriyor. Hel min mezid, hel min mezid. Yani daha yok mu, daha yok mu? Tedebbür burada devreye giriyor. Yoksa bu ayetleri peşi sıra hızlı bir şekilde okuduğunuzda bu anlamı da yakalayamıyorsunuz. Bu manayı da yakalayamıyorsunuz. Burada ürkütücü bir uyarı var. Cehennemin uçsuz bucaksız olduğu, cehennemin aslında hiçbir şekilde doymayacağı, hiçbir şekilde sınırının olmayacağı ve bundan da çekinmemiz gerektiğini aslında ayet bize anlatıyor. Bunu da tedebbür ederek anlayabiliriz. Bir diğer maddemiz tefehhüm, anlayış. Anlayışı geniş tutma, derin bir anlayışa sahip olmayı ifade eder. Yani belli bir hiziple, belli bir bakış açısıyla, dar bir bakış açısıyla, parçacı bir bakış açısıyla Kur'an'ı anlayamazsınız. Kur'an'ı bütüncül, siyak ve sibak dediğimiz öncesi, sonrasını, önceki ayet, sonraki ayet ve bir usul içerisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ona verdiği manayı da düşünmek suretiyle Kur'an'ı anlamlandırmak icap ediyor ve anlayışı geliştirmek icap ediyor. Bazı ayetler görünenin ötesinde bir mana da ifade edebilir. Ama siz zahirde kaldığınız zaman bunu anlayamazsınız. O zaman anlayışımızı ilerletmek ve genişletmekle ancak Kur'an'a yaklaşmalıyız. Altıncısı tahsis. Kur'an'daki ayetler kime hitap etmektedir? Hangi topluluğa hitap etmektedir? Geçmiş topluluklara mı hitap etmektedir? Yoksa bizi de mi kapsamaktadır? Elbette ki hem geçmiş topluluklar ve geçmiş toplulukların devamı olarak bizleri de kapsamaktadır. Sadece mesela hitap ediyor. Diyelim ki Lut kavmi. Lut kavminin fiillerini anlatıyor ve diyor ki aslında yapmayın bu fiilleri. Sizleri de kapsar bu diyor. Geleceği de kapsar bu diyor. Veya Kabil, Habil olayı, birçok Hazreti Musa'nın yaşadığı hadiseler, İsrailoğullarının anlatımı aslında işte küfür ehlinin, kafirlerin vaziyetleri, inkarcıların vaziyetleri, siz de buna düşmeyin diyor. Siz de bunlar gibi olmayın diyor. Yani bunu sadece bir kıssa olarak geçmişte yaşandı, bitti, haberin olsun diye değil. Geçmişte yaşandı, tekrar yaşanabilir, tekrar yaşanmamalıdır aslında ifadesi söz konusu. Yedinci kaide teessür. Yani ayetler belli bir tesir ile okunmalıdır, belli bir duygu planı ile okunmalıdır. Yani ayette Cenab-ı Allah'ın öfkesi varsa o yansıtılır. Ayette Cenab-ı Allah'ın rahmeti varsa o devreye girer. Ona göre ses yükselir, alçalır. Ona göre mana ortaya çıkar. Yani Kur'an'ı okurken biraz manasını da bilmek gerekiyor. Anlamını da öğrenmek gerekiyor. O öğrenilirse ancak teessür ile okuma meydana gelir. Sekizincisi terakki. Hitabın Cenab-ı Allah'tan geldiğini anlama, idrak etme ve sanki karşımızda Cenab-ı Allah varmış gibi kendimizi onun hitabına yükseltme, muhatap kabul etme, Allah Teala'nın sanki bizimle konuşuyor olduğunu düşünerek çekinme, bundan ders çıkarmayı ifade eder. Dokuzuncusu teberri. Kur'an'ı anlarken, Kur'an'ı okurken, Kur'an'a mana verirken bütün Kur'an'a aykırı olan fiillerimizi, bütün fiillerimizi, bütün hareketlerimizi, bütün düşünce şekillerimizi terk etme, onlardan beri olma, uzaklaşmayı ifade eder. Yani sadece ve sadece Allah'ın kelamına odaklanma, Allah'ın kelamını düşünme ve malayani ve günaha dair olan her şeyi terk söz konusudur. Onuncu ilke tehalli. Kur'an'ı anlamanın önündeki engelleri ortadan kaldırmak gerekiyor. Tehalli, boşaltma, engelleri ortadan kaldırma. Peki Kur'an'ı anlarken önümüzde engeller var mıdır? Vardır. Ee, Kur'an'ı anlamanın önünde dört kısım engel söz konusudur. Birincisi harflerin mahreçlerine, okunuşuna çok aşırı derecede takılıp manayı kaçırmak. İkincisi kör bir taklit ile bir hizbe bağlı kalarak o hizbin öngördüğü okumalar çerçevesinde olaya yaklaşan da bir kendi kendine engelleme ile karşılaşır. O yüzden geniş bir ufuk ile Kur'an'a yaklaşılmalıdır. Bir görüşün, bir hizbin, bir anlayışın yaklaşımıyla olaya baktığınızda anlamanız eksik kalır, yarım kalır. Üçüncüsü günahlarda ısrar etmek kalbi katılaştırır, anlayışı kıtlaştırır. Bu yüzden günahları terk ederek engel bu günahlar ve günahların vermiş olduğu kalp katılığı, anlayış kıtlığı. Bunlardan uzaklaşmak, günahları terk ettikçe anlayışınız ilerleyecektir, idrakiniz gelişecektir. Dördüncü olarak da herhangi bir tefsire bağlı kalarak bir meali hedef alıp O mealin dışında hiçbir meal yokmuş gibi davranıp yine manayı eksik vermek, anlayışı eksiltir, idrakı eksiltir. Kur'an'ın anlaşılmasının önündeki en büyük engel olarak da karşımızda durabilir diyoruz. Kur'an gecesinde herkesin idrakinin artmasını diliyorum. Kadir gecesini tekrar tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlara vesile kılsın inşallah. Allah'a emanet olun.